Adalet Bakanı Haziran ayında Covid-19 nedeniyle 72 kişinin tedavilerinin devam ettiğini ve 6 kişinin vefat ettiğini açıklamıştır. Aradan geçen yaklaşık 5 ayda cezaevlerinde hijyen sorunlarının çözülmediği, hijyen ürünlerinin ve maskelerin ücretle alındığı, cezaevlerinde düzenli temizliğin olmadığı, hastane sevklerinin yapılmadığı ve cezaevlerinde Covid koğuşu diye adlandırılan yerlerde hastaların topluca tedavi edildiği iddiaları gündeme gelmiştir. Buradan Sayın Adalet Bakanı'na soruyorum. 1. Haziran ayından bu yana cezaevlerinde kaç kişiye Covid-19 tanısı konulmuştur? Kaç kişi iyileşmiş, kaç kişi vefat etmiştir? 2. Covid-19 tanısı konulan kişilerin tek başlarına değil, koğuşlarda toplu olarak tedavilerin yapıldığı iddiaları doğru mudur? 3. Dezenfektan, maske ve diğer hijyen ürünlerinin ücretli verildiği iddiaları doğru mudur? Adalet Bakanlığı tarafından tutuklu ve hükümlere maske ve dezenfektan dağıtımı yapılmış mıdır? 4. Koğuşlar ne sıklıkla dezenfekte edilmektedir? 5. Risk grubunda yer alan yaşlı ve hastalar için cezaevlerinde ne gibi tedbirler alınmıştır? 6. Çocuklarıyla cezaevinde bulunan kadın tutuklu ve hükümler için hijyen tedbirleri açısından neler yapılmıştır?